Çünkü algoritma denilen şey şunu getiriyor. Benim ayakkabılarım çok güzel. Bu ayakkabıları aldığım yere sen de beni takip ettiğin için sen de giriyorsun. Sen de bu ayakkabılardan alıyorsun. Ben bu ayakkabılardan 5 tane görüyorum ertesi gün. IKEA, değil mi? Gidiyorsun, ismiyle hitap ediyorsun ya. Aa, Pöang, bizde de var. Tabii ki var. Çünkü 15 tane daha arkadaşında var. IKEA'nın bir tane tepsisi var. Kuşlu tepsi. Belki biliyorsunuzdur. Kare kuşlu tepsi. Herkesin evinde vardır o kare kuşlu tepsi. Şimdi sen bu kare kuşlu tepsisin işte. Herkesi kare kuşlu tepsi yapıyor. Bunu bir de yutturmacayla yapıyor. Diyor ki ya ben buradan ya olur mu, ben sana çok ucuza satıyorum. Sen gidip evinde kendin taktığın için çok ucuz. E içinden karton çıkıyor bunun. Olsun, o ucuz yani, kendin takıyorsun, şey yapıyorsun, yeteneklerini kullanıyorsun. Bu tekniklerle kendimizle temasımız azaldığı zaman orijinalliğimizi yitiriyoruz. Mesela babaannenizden bir tepsi kalsa ve onu kullansanız orijinal olursunuz. Hikayesi vardır. IKEA tepsisinin ne hikayesi olabilir? Orada İsveç köftesi yedik diyebilirsin en fazla. Orijinalliğe dönüş için istiyorum ben bunu. Başka bir şey için değil. Orijinalliğe döndüğümüzde ne olacağız? Birazcık daha rahatlayacağız. Tamamını kurtaramayacağız ama birazcık daha rahatlayıp kendimizi suçlamadığımız bir döneme ve evreye gireceğiz.